Bizim, ben, biz Nogayız. Safkan Nogayız.
Kırgız. Biz kahvaltıyı çok yedik abi. Bence akşama doğru. Ben şimdi
Biz de yavaş yavaş
Konu burada yemek değil ki arkadaş. Konu uğraşmak.
ha, onu geleceğiz zaten.
Heh, konu uğraşmak.
yavaş yavaş oyala, derdimiz oyalanmak.
Ben seviyorum onu.
Şimdi bak bu, bu kadar sarımsağı ne yapacaksın diye.
Sarımsak güzel, hoş olur.
Folyo bulursan folyonun içine atacağım, közün içine. Közlensin böyle.
Gir lan buraya. Girme lan buraya. Millet artist yapacak. Aha girdi vallahi.
Ben Ferte'ye gittim.
Ne lazım abi, ne istiyorsun?
Yok. Bak şeye bakın. O okul.
Abi sizin aslen neresi? Orta Amerika'nın neresinde?
Ya o biraz karışık. Amerika değil.
Cengiz Han'ı bildin mi Cengizhan'ı?
Heh.
<laughs> Özmöz torunuyuz Cengiz Han'ın.
Bizim, ben, biz Nogayız. Safkan Nogayız. Değil.
Değil.
Kırgızistan mı oluyordu?
Nogaylar işte.
Nogaylar farklı.
Kırgızlar farklıdır.
Hayır şeyde böyle birkaç o tarafın parçasından hatırlıyorum da.
Bunu yapmıyor.
Dombura parçalarında çalan Nogay.
Şimdi Dombra, Dobra, Dombra e, bir Nogay halk ezgisidir.
Orada Nogay geçiyor. Hani oradan esinleniyorum.
Halk.
Ha tamam.
Bebeklere söylenir. Ninni olarak söylenir. El, ele geçirmeden önce yani bizimdi.
Hı, onu.
Şimdi onlar ele geçirdi.
Ona seçim türküsü yaptılar da.
Vazgeçmiş değiliz ama Dombra sazın adıdır.
He.
Aha, biliyorum.
Nogaylar tarihine bakacak olursan çok e, kanlı bir tarihimiz var geçmişte. Uzun lafın kısası. Hiç dolandırmayacağım. E, Cengizhan'ın torunlarıyız. Mevzu bu.
Cengiz Han'ın büyük oğlu Cuci diye oğlu var.
He.
En büyük oğlu. Bu Cuci genç yaşta vefat ediyor. yirmi sekiz otuz yaşlarında vefat ediyor. Vefat ettikten sonra Cengizhan çok üzülüyor. En sevdiği komutanını onun beyliğine veriyor. Evet. İsmi Nogay.
Hmm.
Nogay Han'ı o hanlığını kuruyor.
Biz oradan geliyoruz.
Ve onun hanlığının devamı soyu
Ana kuruluş yeri nere?
Moskova'ya oturup Moskova'ya oturup Altın Orda devletini kuranlardanız.
bugünkü heh, Kazakistan sınırları içerisinde.
Dedelerimiz, biz değil tabii. Dedelerimiz.
O, yani tam o zamanki Cengiz Han'ın Kazakistan sınırları içerisindeymiş.
Hı, tamam.
Ama sonra bir sürü göç olmuş, göç, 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 göç.
Selçuklu Osmanlı döneminde papaz olmuşuz. Ee, Selçuklu da kullanmış. Osmanlı da kullanmış.
Evet, hep savaşta kullanmışlar.
Bizim bizim obaları hep sınır uçlarında kullanmış. Yani bizimkiler he,
Uç beylik yapmış.
He,
bizimkiler hiç attan inmemişler.
heh, hep savaşmışlar.
At eti yerler.
Hep savaş.
Mesela Tatarları duymuşsundur.
Tabii.
Tatarları bilirsin.
Hı hı.
Kırımlılardan bahsediyorlar. Ee, biz Tatarlarımızı kabul et, biz Tatar değiliz. Kırımlılar da bizi şöyle aşağılar. At eti yiyorsunuz.
Hı.
Siz yabanisiniz der.
Onlar da bizi öyle aşağılıyor. At eti yiyoruz diye onlar bizi sevmiyorlar.
Ha, falan <laughs> diye aşağılarlar. Biz de onlara Ruslar üzerinizden geçmiş diye.
Aha.
Yani sizi düzeltmişler.
Onlar asimile olmuşlar.
Asimile olmuşlar diye dalga geçeriz.
Olmuşlar zaten. Evet.
Hikaye bu.
Kırımlar savaşmayı sevmezler. Tamam mı? Nogaylar da ha,
Nogaylarda meslek yok.
Mesleki savaşmak.
Hayvancılık var. Bak hayvancılık var, avcılık var, dericilik var, at var, bir de savaşmak var.
at. Hayvancılık da sadece at.
Başka da bir meslekleri yok.
Hayvancılık dedin sadece at yetiştiriyorlar. Bir kişi on üç tane at düşüyor. Senin on üç tane atın var. Koyun yok, inek yok, bilmem. Ne yersin abicim? Attan başka yiyecek hiçbir şey yok. O da
Yiyecek bir şey yok.
Hayvan nereye gidiyor?
Yiyecek o yani.
<laughs>
Yiyecek bulamayınca zamanında insanlar çekirge de yemiş,
Şimdi <coughs>
ne?
kurbağa da yemiş yani.
çocuklukta şimdi ben asker okula gittim. Benim için doğaldır şimdi. Yemekler dağıtıyor. Ben bütün yemekleri alıp bir tabağa boşaltıp çalakaşı yerim. Bana pis boğaz diyorlar. Şimdi asker okula gidince işte çatal kaşık tutmayı öğrendik. Anamızın evinde kaşıkla dalıyorduk. Sonradan sonradan fark ettim. Şimdi yani yemekler ayrı ayrı yenmiş. Hepsinin usulü varmış. Pilav çatalla yenilmiş. Ben bana askeri okul öğretti. Ben anamın evinde bir kaşıkla yerim. So, bak şimdi sonra, sonradan hikaye şu.
Ben hala öyle yiyorum. <laughs>
Sonradan farkına vardım. Yani ben yemekleri karıştırıyorum.
Genetik. Genetik bir şey.
Yani musakkayla ne bileyim işte ne o tatlının birisi söyle.
Revani ya da aha.
Ne var? Benim için fark etmiyor. Aynı tabakta yiyebiliyorum. Benim sorun değil.
Tatlı tuzlu.
Benim büyük halam da böyle yiyor. Böyle geyikler olurdu. Sonradan gördüm. İstanbul televizyonda seyrettim. İstanbul'a Moğol lokantası açılmış kardeşim. Yıllar önce. Haberlerde gösteriyor. Özelliği şu. Çekik gözler yapıyor. Tezgahı kurmuşlar. Aha bunlar var. Dilimlenmiş.
Arada abi anlatırsan.
Et, et, etler falan var. Bilmem ne. Cartçurt. Sen böyle yapıyorsun.
Kameradan çıkma.
Sen böyle yapıyorsun. Şu karşında şimdi sen servis yapıyorsun. Ben müşteriyim ya.
Evet.
Şundan şundan şundan. Adam topluyor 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 topluyor. Şunun biraz büyüğü var. Hepsinin üzerine boşaltıyor. Karıştırıyor. Önüne koyuyor. Neden?
Ne bulursan karıştır.
At üzerinde gidiyorsun.
Evet.
Hayatın at üzerine geçiyor. Yemek için zamanın yok. Ekip biçmeye zamanın yok. Bulduğunu aldın cebine koydun. Mola verdin.
Yolda yedin.
Kalkanı çıkarıyor adam. Ateşi yakıyor.
Üstünde yiyor.
Ne varsa döküyor. Karıştırıyor. Adam, hala da Moğolistan'da gelenek budur.
Karnı doyurdu devam. İlber Ortaylı bilir.
Aynen.
Ha, öz öz bizde.